Herkese merhaba. Bugün size eliminasyon diyeti maceramı anlatacağım. Acaba ben neler yaşadım, neler fark ettim? Hepsini anlatacağım sizlere. Hadi başlayalım. O diyeti, bu diyeti, bir sürü isimli enteresan yeni akımlar, yok su oruçları. Genelde bu tür şeylere çok mesafeli yaklaşan, en çok da sevmeyen biriyim. Hala da fikrim çok değişmiş değil aslında. Ama eliminasyon diyeti, benim diyetisyenim Damla Bozkurt Ünye'de, müthiş bir genç kadın. Böyle yenilikleri acayip takip eder, hakimdir konuya, sürekli eğitimler alır. Valla ya online yapıyor mu bilmiyorum, bana soruyorlar bazen, onu öğreniriz. Şimdi benim eliminasyon diyeti maceram şöyle başladı. Benim eşim yani kiloludur. Birlikte gittik biz şöyle bir toparlanalım diye. Geçen sene oldu bu bu arada. Ben dedim ki Damla Hanım bana dedim gelin yani deneyin üstümde ne var, ne yapabiliriz biz? Eliminasyon diyetimi yapalım. Hani bir şey into, ya eliminasyon diyetine yirmi bir günlük ve bir kerelik e, neye intoleransım var onu anlamak için denemek istedim ben. Ama çok yanlış bir zamanda yapmışım. Size ilk önerim, diyeti yapacağınız zamanı lütfen çok iyi seçin. Hele de eliminasyon diyeti gibi yani sert bir diyetse, çünkü hiç meyve dahi yiyemiyorsunuz. Benim bir tane ikindi de bir böyle elma ve yanında birkaç tane işte fındık ceviz hakkım vardı. Geçen sene Ağustos ayı mesela benim <laughs> hayatımın hatasıydı. Kuzenim yurt dışında evlenmişti ve Ünye'de aile yemeğimiz olacaktı. İşte kuzenlerle gece dışarı çıkmalar, aile toplantıları, ben çok yanlış bir zaman seçtim. Kahvaltılar, kıymalı pidelere gitmeler, herkes kıymalı pide yiyor. Ben hoşkıran kavurması kemiriyorum orada. Acayip bir meydan okumaydı benim için. Yemeği çok seviyorum. E bir de gıda bizim işimiz zaten. Kendi yiyeceğimizi de kendimiz ürettiğimiz için. E, hani gönlümüz de rahat yiyoruz. Ama bu tür böyle özellikle sosyalleşeceğiniz dönemlerde bir alkol yasak, her türlü şeker yasak, buna meyve dahil, işte benim bir küçük hakkım vardı. Bütün süt ürünleri yasak, en uf yani böyle az glutenli, çok az glutenli şeyler dahi yasak. O biraz zorladı beni tabii. E, ama ya başardım, yaptım ve tabii çok benim için mesela ben bir haftada üç kilo vermiştim e, ilk bir haftada. Orada benim en sevdiğim şey şuydu. Bir hayat tarzı gibi bir şey aslında ediniyorsunuz orada. Çünkü sabah yüzünüzü yıkadıktan sonra ilk yaptığınız şey dil temizliğiydi. Onun için bir dil, bu dil temizliği için bir aparat var ama ben onu kullanmadım. Kenarları biraz sivri bir tatlı kaşığı vardı. Onunla böyle dilimi temizledim. Onun hemen ardından badem yağı ya da Hindistan cevizi yağı yazıyordu bende. Ben Hindistan cevizi yağı ile en az beş dakika ağzınızda onu çeviriyorsunuz, o böyle köpürüyor. Ee, işte onu tükürdükten sonra dişinizi fırçalıyorsunuz. Sonra da e, işte limonlu sirkeli, elma sirkeli suyunuzu içiyorsunuz. Elma sirkesi hani bizim zaten en meşhur ürünlerimizden. Kendi elmalarımızdan da kendimiz yapıyoruz. Elma sirkesini de güzel bolcana kullanıyordum her gün. Sonra kahvaltı saati iki öğün üzerine kuruluydu bizim diyetimiz. Sabah kahvaltısında ben ağırlıklı yazın tabii bol yeşillik olduğu için, ha bir de kalori sınırı yoktu benim diyetimde. Yani yiyebiliyorsan ye ama da yiyemiyorsun zaten, öyle bir şey olmuyor. Ama dediğim gibi zaten insanın da midesi hani bir yere kadar alıyor.
Sabah kahvaltısında mantarlı omlet beni çok kurtardı ama <laughs> artık bir iki haftanın sonunda e, mantardan nefret ettiğim kısa bir dönem oldu. E, sabah mantarlı omletim, işte bahçeden böyle roka maydanoz, tere ne varsa, domates, salatalık çok hayatımı kurtardı. Öyle bir kendime tabak hazırlıyordum. Sabahım böyleydi. Bol yumurtalı yapıyordum omleti de, normalde çok severim. E, öğlen yemeği yok ama kahvaltıyı biraz geç yapıyoruz biz zaten. İşte ikindi de böyle, ha bu arada detoks çaylarım vardı. Tarçın, karanfil, karabiberli bir detoks çayı vardı. Hatta Instagram hesabında onun Reels'ını çekmiştim ben hazırlarken. Her gün bir litre bir detoks çayı hazırlıyorsunuz. Bir de böyle kişnişli, kimyonlu falan bir tane daha bir detoks çayı var. Seçiyordum ikisinden birini. Onu bir litrelik bir termosu hazırlayıp gün içinde yavaş yavaş onu tüketiyorsunuz. Ee, o mesela çok fayda etmişti. Yani hem kendinizi iyi hissediyorsunuz hem de yine midenize böyle bir şeyler girmiş oluyor. Onu da akşama kadar bitiriyorsunuz. Ee, ikindi de böyle bir işte iki tane üç tane erik, bir tane elma, ee, yanına da suda şişirilmiş badem, çiğ fındık, onları tüketebiliyordum. Akşam da işte et, balık, tavuk ne varsa böyle sebzeler, etler, günü kapatıyorduk. Öğünlerden yarım saat önce iki saat sonra mıydı su? Yasağı nasıldı? Öyleydi.
Yarım saat önce.
Hatırladığım kadarıyla yemeğin yarım saat öncesinde ve sonrasındaki iki saat boyunca su içmeyin diye önermişti. Mide asidiyle alakalı bir şeydi. Benim zaten su maalesef hayatımda pek olmadığı için <laughs> beni zorlamadı ama eşimi çok zorlamıştı. Sonra onu biraz esnetti. Die-off sendromu geçirebilirsiniz dedi. Döküntü olabilir çünkü bir yanda o böyle bağırsaktaki emilimle falan alakalı bir şey. Ya döküntü, mide bulantısı, bir sürü onun böyle semptomları var. Ben öyle çok ağır bir die-off'a girmedim. Biraz böyle bir kaşınır gibi oldu. Böyle bir hafif bir kafam böyle bir şey oldu gibi hissediyordum. O bir iki gün, birkaç saatliğine oldu ama hiç öyle takılacak gibi bir şey değil. O die-off sendromunu da öyle yaşamadım çok fazla. Yani belki de orada sağlıklı bir hayat yaşadığımız için onun da etkisi olabilir. Yani vücut çok da toksik vaziyette değildi belki de. Benim bir haftanın sonunda gördüğüm, ha böyle cildim şey nemli, böyle yeni çıkmışım sanki cilt bakımından. Böyle pembe pembe yanaklar, dişler, dişlerim hayatımda olmadığı kadar beyazdı. Onda yine Hindistan cevizinin de etkisi olduğunu düşünüyorum. İlk haftada ben üç kilo verdim. İkinci hafta iki kilo verdim. Sonra bir buçuk kilo verdim. Böyle tık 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 gidiyor. Hatta dedi ki Damla Hanım o zaman, yani çok hızlı kilo veriyorsunuz, ben daha fazla vermenizi istemiyorum yani. Zaten o yirmi bir günlük eliminasyonda o da o diyette zaten kilo vermemek çok acayip olur. Şeker yok. Hiçbir gluten ürünü yok. Yok kara buğday, yani bütün hepsi yasaktı. Yulaf yoktu. Ben yulaflı omlet yapmayı çok severim mesela. Yulaf da tüketemiyordum. Sonra yavaş yavaş ekledi bana işte. İlk e, basmati, basmati eklendi. Ben zaten Karacadağ pirinci kullanıyorum. Normal piyasadaki pirinçleri kullanmıyorum. E, Diyarbakır'dan Karacadağ pirinci getirtiyoruz. Onu ekledik. Önce bir yoğurt eklendi. Tabii kahvaltıda peynir olmamız çok zorlayıcıydı. Onu söylemem lazım. Peynir eklendi. Sonra yavaş yavaş gluteni düşük olanlar eklendi.
O bu derken yirmi bir günün sonunda ben de herhangi böyle bir bünyeye eklenen yeni ürünlere karşı bir şey çıkmadı. Kendinizi çok hafif ve çok sağlıklı hissediyorsunuz. Hatta ilk e, basmati pilavı izni bana geldiği gün e, ben böyle dedim bir tabak yesem bunu keşke falan, yiyemiyorsunuz. Çünkü mideniz de küçülüyor. Vücut da bir sisteme alışıyor ve ben mesela iki kaşık hakkım vardı. Ben onu zar zor bitirdim. Bir buçuk porsiyon kıymalı pide yiyen ben. Kıymalı pidenin zaten bir porsiyon istemiştim. Onu da bir kısmını yiyemeyip paketlettirmiştim. Ama orada kendimize şaşırıyoruz tabii. Yani nasıl olabilir diye. Yani diyeceğim o ki eliminasyon diyeti, evet, kendi bünyenizde anlamanız, <laughs> bir ne, nefsinizin ne kadar kuvvetli olduğunu anlama, manevi bir tarafı da var. Anlamanız için son derece avantajlı. Bir kere yapılır. Tekrar bir yirmi bir günlük eliminasyon diyetine, yani bilmiyorum mecbur kalınırım böyle bir şey ama mecbur kalmadıkça girmem. Zaten Damlan dedi ki yazdan çıkışta falan böyle iki üç günlük bunu kendiniz yapabilirsiniz dedi. Orada ben elli, yani altmış beş kilodan elli sekize düştüm. Böyle suratım benim şu an, ben bu arada çok şişim ve çok <laughs> kiloluyum. Ama başka sebeplerden dolayı ben şu an şiştim. Vücudunuz o sisteme alıştıktan sonra arada yaramazlıklar da yapsanız, çünkü sürekli o şekilde yaşayamazsınız tabii ki. Biz hani gıda işi yapıyoruz, sürekli bir şeylerin tadına bakıyoruz mutfakta falan. O mümkün değil bizim için. Ha bir de onda zorlanmıştım. Yani fındık ezmesi yapıyoruz. Ballı fındık ezmesi, içinde bal var, tadına bakamıyorum. Çilek reçeli yapılıyor, tadına bakamıyorsunuz. Meyve kurusu yapıyorsunuz, tadına bakamıyorsunuz. Granola deniyorsunuz, olmuyor. Oralarda biraz tabii zorlandım. Ben çok memnun kaldım eliminasyondan. Orada artık bir sistem öğreniyorsunuz. Artık o çayları biliyorsunuz. Bir de dediğim gibi şu anda ben ara verdim. Çünkü bu tatil dönemi git gel de falan yanında böyle Hindistan cevizi yağını aka aka taşımak zor oluyor. Ama ben tekrar kendi evime, kendi rutinime döndüğüm anda yeniden şeye başlayacağım. İşte sabah uyandın, dil temizleme, yağ çevirme, işte sirkeli su, onlara tekrar başlayacağım. Çünkü güne çok zinde başlatıyordu. Bir de sabah biz aç karnına kahvemiz çok meşhurdur. Onu özellikle içmememizi istemişti. Bu kortizol nedeniyle. Yani onu yapıyoruz tabii. Sabah kahvesini içiyorum. O benim en zevk aldığım şey hayatta. Aç karnına içtiğim kahve, onu içiyorum. Ee, bazen ama şeyde içemiyorsunuz. O sabah rutininin sonunda koca bir bardak ılık suyun içine sirkeyi koyunca, mideye onu gönderince zaten kahveyi içecek haliniz kalmıyor. Yani öyle bir şey oluyor. Ee, öyle kahve içmiyorsunuz. Bir de tabii tereyağı değil sade yağ, ghee yağı kullanmamızı önerdi. Ghee yağını biz yapıyoruz zaten. Çünkü orada biliyorsunuz hem e, laktoz hem kazeinden arındırdığınız için çok daha sağlıklı ve kullanması da çok pratik ghee yağını. Çünkü sade yağı. E, çünkü bozulmuyor. Buzdolabında tutabiliyorsunuz. Diğer türlü tereyağı çünkü laktoz nedeniyle falan tabii çabuk bozuluyor. Acımaya başlıyor. Diğerinde öyle bir dert yok. Ghee yağı da sade yağ da çok avantajlı. Onu da söyleyebilirim. Da izledim bu arada. Neler söylediğime baktım. Unuttuklarım olmuş. Bir beş dakikalık nefes egzersizim vardı. Çok iyiydi. Çok düzenli yapamadım ben onu. Ki nefesin yani az çok çok teknikleri bilirim. Zaten diyafram nefesi kullanıyorum falan. O nefes egzersizi yaptığım zamanlarda da bana çok iyi gelmişti. Ona da düzenli olarak başlayacağım tekrar. Bir de bir e, Soham, bir meditasyon tavsiyesi olmuştu. O da yaptığımda, yani onu tabii çok düzenli yapmak lazım. Onu da çok düzenli yapamamıştım. E, baklagiller çok önemliydi. Onu unuttum. Tabii ki baklagil tüketiyordum. Yoğurt yasaktı. E, süt ürünleri diye söyledim ama insana bazen yoğurdu aklından çıkarıyor. Ha bir de e, şeyi unuttum. O da önemli. Köfte. İşte yok galeta unu koyuyorsunuz ya da bayat ekmek koyuyorsunuz ya. İlk haftaydı, en sert zamanlarıydı diyetin. E, köfte yapalım. E, kö e, içinde annem dedi herhalde, Özge bunun içinde ekmek var. Aa dedim, ekmek var. Acaba hani az bir şey olmaz mı sordum. Yok dedi Özge Hanım, yani ekmeksiz ya da galeta unsuz. Onun yerine bir şey ikame ederek yapabiliyorsanız yapın ama onun dışında hani yapmayın. E, köfte de yiyememiştim o dönem. E, şimdi kapı çaldı, bir dakika. Efendim oğlum, çocuklar geldi.
Ablana sarıl.
Ablana mı? Evet, artık ev eskisi kadar e, sessiz olmayacak. Deniz bir dakika anneciğim, bir dakika, şu kapanışımı yapabilir miyim? Ağzı burnu toprak olmuş. Me- me- Efendim oğlum. Çağırırız oğlum, tamam. E, dediğim gibi eliminasyon diyetini kendinize güveniyorsanız yapın. E, kendi direncinizi anlamak için çok faydalı. Çok ciddi manevi anlamda söylüyorum bunu. Evet, bunlar olacak artık, yapacak bir şey yok. Bir iki bir şey daha söyleyecektim. Fakat çocuklar gelince kafam karıştı, ben yine unuttum. E, benden bu kadar. Varsa sorularınız şöyle aşağıya doğru yazarsınız hepsini. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.